Merhaba arkadaşlar, ben Olcay Karasu. DGS Sayısal Mantık dersini birlikte işleyeceğiz. DGS Sayısal Mantık'ta çıkabilecek soru tarzlarına değineceğiz. Biliyorsunuz ki DGS bilgiden çok aslında bir hız sınavı. Bu yüzden biz de elimizden geldiğince pratik çözümler sunmaya çalışacağız. Hep birlikte DGS Sayısal Mantık'ta çıkabilecek soru tarzlarına değinelim. DGS'de özellikle sayısal mantık kısmında tablo ve grafiklerle ilgili çok soru gelebiliyor. Tablo ve grafiklerle başlayacağız mantık dersimize. Şimdi arkadaşlar biz bu tablo grafikleri 4 ana başlık altında inceleyeceğiz. Ayrı ayrı hepsiyle ilgili soru çözeceğiz. Evet, birincisi çizgi grafik, ikincisi sütun grafik, üçüncüsü daire grafik olacak ve son olarak da tabloları birlikte inceleyeceğiz. Her sınavda bütün bunlardan hemen hemen mutlaka hepsinden soru gelebiliyor. Evet, bu bizim kavram haritamız olsun. Birincisi çizgi grafikle hemen başlayabiliriz. Evet, çizgi grafik. Evet, isminden de belli olduğu gibi grafiğin içerisinde bir tane çizgi olacak, doğrusal bir çizgi olacak. Onunla ilgili sorular sorulabilecek burada. Çizgi grafikte şunları bilmemiz gerekiyor ilk başta. Daha önceden bildiğimiz gibi yatay eksen x ekseni, düşey eksen y ekseni olarak adlandırılıyordu. Şu şekilde yukarı doğru olabilir veya şöyle de olabilirdi. Yine yatay eksen x, düşey eksen y olabilir. Aşağı doğru da olabilirdi. Tabii ki grafik yukarı doğru oluyorsa buna artan grafik diyeceğiz. Aşağı doğru oluyorsa buna azalan grafik diyeceğiz. Biz çizgi grafikle ilgili soruları çözerken denklem kurma yöntemiyle uğraşacağız. Denklem kurma yöntemini de birlikte inceleyelim. Mesela şöyle yatay eksen x, düşey eksen y olsun. Şöyle bir grafiğimiz olsun. 4 ile başlasın başlangıç noktası. Şurada 4 sayısını da ele alalım. Mesela şurası da 12 olsun. Tabi burada soruda x ve y'ler değişecek, başka birimler gelecek. Genelde x'i zaman olarak gösterebilir. Y'yi ise birim veya boy santimetre olarak gösterebiliyor. Evet, biz burada grafiğin denklemini bulmaya çalışacağız. Grafiğin denklemini bulurken biliyorsunuz denklemin içerisinde x ve y olmak zorunda. Y eşittirle başlayacağız ve başlangıç noktamız kaç ise, başlangıç noktamız şu an 4. 4'ü alıyoruz. Sonra hemen şuna dikkat ediyoruz. Grafik artan bir grafik mi, azalan bir grafik mi? Önce ona karar veriyoruz. Grafiğimiz artan bir grafik olduğu için de 4'ün yanına hemen bir tane artı işaretini yazıyoruz. Sonra da şuna dikkat ediyoruz. 4'ten 12'ye ne kadar bir artış var? 12'den 4'ü çıkarsak 8 birimlik bir artış söz konusu. Şurada da dikkat edersek 4 birim var. Hemen şu artış miktarını şuradaki birime bölerek 8 bölü 4 yanına da x'i yerleştiriyoruz. Yani aslında bu grafiğin denklemi y eşittir 4 artı 8'i 4'e bölersek de 2x olacaktır. Sorulan sorulara cevap verirken şuradaki denklemi kullanarak çözüme ulaşacağız arkadaşlar. Yine aynı şekilde bu sefer azalan bir grafik olabilir dedik. Örneğin şurası yine x, şurası y olsun. Bu sefer 20 sayısından başlasın grafiğimiz. Bir yere kadar gelecek. Bunlar mutlaka verilecek genelde. Şurası 20, şurası 10 olsun. Şurası da 5 birim olsun. Evet, burada da grafiğin denklemini yazacak olursak az önce yaptığımız gibi yine y ile başlıyoruz. Y eşittir diyoruz. Yine başlangıç noktamız neyse başlangıç noktasını alıyoruz. Dikkat edersek y ekseni bu sefer nereden başlıyor? 20 birimden başlıyor. 20'yi yazıyoruz. Sonra özellikle şuna dikkat edin. Bu sefer grafik azalan bir grafik olduğu için yanına eksi işaretini yazıyoruz. Az önce artan bir grafikte artı yazdık. Bu sefer azalan bir grafik olduğu için eksi yazdık. Sonra yine ne kadar azalmış ona bakıyoruz. 20'den 10'a 10 birimlik bir azalma var. Ne kadarlık birimde peki? 5 birimde. Hemen şu 10 sayısını 5 sayısına bölüyoruz. 10 bölü 5x'ten istenen denklem bulunacaktır. Gerekli sadeleştirme işlemi yapıldıktan sonra da y eşittir 20 eksi 10'u 5'e bölersek 2x gibi bir sonuç çıkacaktır arkadaşlar. Evet, soruları bunlara göre çözeceğiz. Yalnız bunlardan önce, sorulardan önce şöyle birkaç tane daha denklem bulmaya çalışalım. Evet arkadaşlar, şimdi yine birkaç tane daha denklem bulmaya çalışalım. Biraz da pratik yapmış oluruz. Evet, yine şöyle bir soru çıkabilir karşımıza. Yine düşey eksen y, yatay eksen x. Şurası 8 ile başlasın. Hemen bakalım. Şurası da 6 olsun. Şurası da 26 olsun. Mesela bu denklemin, bu grafiğin denklemini bulmaya çalışırsak yine y eşittir diyoruz. Dikkat edersek yine kaç ile başlamış bu? 8 ile başlamış. Hemen 8'i yazıyorum. Artı. Hemen artış miktarına bakıyorum. 26'dan 8'i çıkarırsam eğer 18 oluyor. O zaman 18'i yukarı yazıyorum. Bölü. Hemen bakıyorum, burada da 6 sayısı var. 6 birimde 18'lik artış olduğu için 18'i 6'ya bölüyorum. Yanına da x'i yerleştiriyoruz. Evet, burada da gerekli sadeleştirme işlemi yapıldıktan sonra çözüme ulaşılabilir. 8 artı 18'i 6'ya bölersek eğer 3x olacaktır. Grafiğimiz artan bir grafik olduğu için dikkat ederseniz işaretimiz yine artı işareti oluyor. Evet, şöyle bir örnek inceleyelim birlikte. Şu örnekte Şu yine x, y olsun. Örneğimizde bu sefer şuradan başlasın grafiğimiz ve grafikte de şu bilgiler verirsin. Şurası 4 birim olsun, şurası da 20 birim olsun. Tabii ki başlangıç noktamız her zaman 0 olmak zorunda. Evet, grafik sanki biraz farklı gibi geldi ancak yapmamız gereken işlem aynı. Yine grafiğin denklemini yazarken y eşittirle başlıyoruz ve başlangıç noktasına bakıyoruz. Grafiğimiz nereden başlamış? 0 noktasından başlamış. O zaman aslında şuraya 0 dememiz gerekiyor. Peki bakıyoruz, grafiğimiz artan olduğu için artıyı yazıyoruz. Artıdan sonra da bakıyoruz. Buradaki artış miktarı 20 birim. Bakıyoruz buradaki fark da zaten 4 birim. Hemen yanına da x'i yazıyoruz. Biliyorsunuz sıfırın bir değeri olmadığı için yazılmaya da bilir. Sıfırı yazmasak eğer 20'yi 4'e bölersek y eşittir 5x gibi bir denklem elde edilecek. Sorularda verilen birimler neler ise x yerine y yerine yazılıp sonuçlar bulunacaktır arkadaşlar. Evet, bununla ilgili küçük bir örnek yapalım. Evet arkadaşlar, sınavda çıkabilecek bir tane soru tarzına değinelim birlikte. Şöyle bir örnek yapmaya çalışalım. Mesela bir bitkinin zamana bağlı boyundaki değişim miktarı verilen bir grafiği inceleyelim. Örneğin şurası zaman olsun, ay olarak verilebilir, saat, dakika olarak da verilebilir. Biz ay olarak düşünelim. Şurası da bitkinin boy uzunluğu olsun, santimetre olarak verilsin. Örneğin bu bitki 10 santimetre ile başlasın, aradan belli bir süre geçsin, şurası 25 santimetreye kadar gelsin, şurası da 3 birim olsun. Evet, sorumuz da şöyle olsun. Yukarıdaki grafik bir bitkinin boyundaki zamana bağlı değişimi verilmiştir diyelim. Bir bitkinin boyundaki zamana bağlı değişimi verilmiştir diyelim. Buna göre şöyle bir soru olsun. Mesela bu bitkinin 5 ay sonraki boyu kaç santimetredir diye bir soru sorulsun bize. Şimdi bu soruyu çözerken yapmamız gereken işlem şu arkadaşlar. Önce verilen grafiğin denklemini oluşturmamız gerekiyor. Denklem nasıl oluşturuluyordu? Hemen bakıyorum. Denklem oluşturabilmek için hemen y eşittir diyordum. Dikkat ederseniz düşey eksen ya yatay eksen x demiştik. Grafiğimiz 10 sayısı ile başlamış. Hemen 10 diyorum. Artan bir grafik olduğu için yanına hemen artı işaretini yazıyorum. Ve sonra devam ediyorum. Bakıyoruz. 25 ve 10 arasındaki farkı buluyoruz. 15. Hemen 15'i yukarı yazıyoruz. Bölü. Hemen bakıyoruz bu sefer aşağıdaki zaman olarak geçen süre 3 olduğuna göre 3'ü aşağı yazıyoruz ve yanına hemen x'i ekliyoruz. Ve hemen eğer varsa bir sadeleştirme işlemi yapıyoruz. Y eşittir 10 artı 15'i 3'e bölersek eğer o da 5x olacaktır.
Şimdi bundan sonrası artık çok kolay. Bu denklemi yazdıktan sonra bizden istenen nedir? Diyor ki 5 ay sonraki boyu kaç santimetredir diyor bu bitkinin. Bakalım madem 5 ay sonraki boyunu soruyor. 5 ay dediğimiz biliyorsunuz yatay eksen x düşey eksen y olacaktı. 5 ay dediğine göre ayda x olduğuna göre x yerine 5 yazıp istenen boyu y olarak bulacağız burada arkadaşlar. Hemen bakalım y eşittir 10 artı x yerine 5 yazmamız gerekiyordu. 5 çarpı 5'i yazıyoruz. Y eşittir 10 artı 5 kere 5 zaten 25 oluyor. Y eşittir 25'i 10'u toplarsak da zaten 35 santimetre olacağını görüyoruz. O halde 5 ay sonraki boyu sorulduğuna göre cevap 35 santimetre olacaktır. Hemen aynı soru ile ilgili bir tane daha örnek yapalım. Bu birinci sorumuz olsun bu grafikle ilgili. Hemen ikinci sorumuza geçelim. Bu sefer şöyle bir şey sorabilirler bize. İkinci sorumuzda bu bitkinin 2 yıl sonraki boyu kaç santimetredir diye sorulabilir. Burada şuna dikkat etmemiz gerekiyor. Bu bitkinin 2 yıl sonraki boyu sorulduğuna göre verilen birim yıl olarak yazılmış arkadaşlar. Ancak grafiğe bakacak olursak grafikte ay olarak verilmiş. İşte biz bu birim çevirmelere dikkat edeceğiz. Yoksa yapmamız gereken işlemler oldukça basit. Şimdi yine ilk işimiz denklemini yazmak olmalı. Az önce denklemi yazmıştık ancak tekrar yazalım. Y eşittir diyoruz 10 ile başladığı için 10 artı diyorum, artan olduğu için artı ekledim. Aradaki fark 15 oluyor. 15'i 3 ay geçtiğine göre 3'e bölüyorum. Yanına da x'i yerleştiriyorum. Y eşittir 10 artı 15'i 3'e bölersek de 5x olacaktı. Ancak x yerine yazmamız gereken sayı 2 gibi duruyor. Ancak az önce dedik ki bu yıl olarak verilmiş. Hemen bu yılı aya dönüştürmemiz gerekiyor. 2 yılında 1 yıl 12 ay olduğuna göre 2 yılda 2 çarpı 12'den aslında 24 ay olacaktır. O halde x gördüğümüz yere aslında 2 değil 24'ü yazmamız gerekecek. O halde y eşittir 10 artı 5 çarpı x yerine 24'ü yazıyoruz. Y eşittir 10 artı 5 ile 24'ü çarparsak zaten 120 oluyor. Y eşittir 120 ile 10'un toplamı da 130 santimetre olacaktır. Evet, gördüğünüz gibi denklemi kurduktan sonra yapmamız gereken tek şey soruda verilenleri yerine yerleştirip sonucu bulmak olacak arkadaşlar. Şimdi daha iyi pekişmesi için hemen elimizdeki soruları çözmeye başlayalım arkadaşlar.
Evet. Şöyle bir soru var karşımızda. Üretim miktarını vermiş, yılları yazmış. 2003, 2004, 2005, 2006, 2007 yıllarından bahsediyor. Yukarıda verilen grafik ülkemizde yetişen bir ürünün 5 yıllık üretimini göstermektedir diyor. Kurgusunu değiştirmişler. Buna göre bu ürünün 5 yıllık üretim ortalama kaç tondur diye soruyor. Şimdi tabii burada ortalama kelimesi var. Aslında yapmamız gereken iş şu. Şu grafiği okuyabiliyorsak yapmamız gereken iş çok kolaydır. Şu grafik ne anlama geliyor? Mesela 2003 yılı bakıyoruz hemen karşısına üretim miktarı 5 oluyormuş. Yani bu şu anlama geliyor. 2003 yılında üretim miktarı 5000 ton olarak alınacakmış. Aynı şekilde 2004 yılındaki üretim miktarı 13.000 ton olacaktır. 2005 yılındaki üretim miktarı 8.000 ton olacaktır. 2006 yılındaki üretim miktarı 19.000 ton olacaktır. Ancak 2007 yılında da 5000 ton olarak alınacaktır. Ortalama üretim miktarı bulunurken arkadaşlar şunu yapmamız gerekiyor. Verilen yılların her birini tek tek toplayacağız üretim miktarını. Sonra kaç yıl varsa ona böleceğiz. 5 tane yıl olduğu için 5'e böleceğiz. Hemen yazalım. 2003 yılında 5000 ton artı. 2004 yılında bakıyoruz 13.000 ton artı. 2005 yılında bakıyoruz 8.000 ton artı. 2006 yılında 19.000 ton artı. 2007 yılında ise 5000 ton daha ekleniyor bölü. 5 tane yıl olduğu için bunu 5'e bölüyoruz. Bu bulacağımız sonuçta istenen ortalama olacaktır. Evet, şunların toplamı da dikkat edersek 50 oluyor. 50'yi de 5'e böldük mü ortalama 10.000 ton ürün olacaktır. Evet, doğru seçenek de D şıkkı olacaktır. Evet, bir diğer soruyla çalışmamıza devam edelim. Yine dikkat edersek bildiğimiz grafiği vermişler. X, Y yerine kurgusunu değiştirip miktar ve zaman olarak vermişler. Diyor ki yandaki grafik bir memurun aylara göre biriktirdiği para miktarını göstermektedir. Buna göre memurun 15 ay sonunda biriken toplam parası kaç TL olur diye soruyor. Az önce dediğimiz gibi önce verilen grafiğin denklemini yazalım. Denklemde neyi istiyorsa yerine yerleştirip istenen sonucu bulmaya çalışalım. Evet, denklemi yazarken bakıyoruz. Grafiğimiz 240 ile başladığına göre hemen y eşittir diyoruz. Y eşittir diyoruz. 240 artı diyoruz. Neden artı diyoruz? Çünkü artan bir grafik. Artı yazdıktan sonra hemen bakıyoruz. 240'tan 540'a ne kadarlık bir artış var? 300 birimlik bir artış var. O zaman 300'ü yukarı yazıyoruz. Hemen aşağı bakıyoruz. Ne kadar zaman geçmiş? 6 ay kadar bir zaman geçmiş. 6'ya bölüyoruz. Yanına da x'i yerleştiriyoruz. Evet, y eşittir diyoruz. 240 artı 300'ü 6'ya bölersek eğer 50, yanına da x'i yazıyorum. Şimdi bizden istenen nedir?
Memurun 15 ay sonunda biriken toplam parası soruluyor. Yani 15 ay sonraki parası bulunurken ay olarak verilen yer aslında x bileşeni, hatırlarsanız yatay eksen x demiştik. O zaman x gördüğümüz yere kimi yazmamız gerekecek? 15'i. Verilen ay sorulan ay olduğuna göre hiçbir sıkıntı yok. Aynen verilen x yerine 15'i yazacağız. Y eşittir 240 artı 50 çarpı 15'ten hemen şunu yazalım. Y eşittir 240 artı şurası da 750 oluyor zaten. 750 ile 240'ı toplarsak da 990 lira olacaktır. Doğru seçeneğimiz E şıkkı olacak arkadaşlar. Evet. Bir diğer soru. Bu sefer azalan bir grafik verilmiş arkadaşlar. Dikkat edersek eğer yine diyor ki bu grafik bir mumun zamana göre değişimini göstermektedir. Peki bizden istenen nedir? Mum yakıldıktan kaç dakika sonra tamamen biter diyor. Şimdi burada küçük bir yorum yapmamız gerekecek. Ancak yorumu yapmadan önce şu denklemi bir yazalım bakalım. Şimdi denklemi yazarken bir kere y eşittir ile başlıyoruz. Hemen bakıyorum. Başlangıç noktası kaç olarak verilmiş bu sefer? 15 olarak verilmiş. 15'i yazıyorum. Sonra dikkat edersek eğer grafik azalan bir grafik olduğu için işaretimiz eksi olacak arkadaşlar. Eksi yazdıktan sonra da hemen şuna dikkat etmemiz gerekiyor. Ne kadarlık bir azalma söz konusu? 15'ten 7'yi çıkarsak eğer 8 oluyor. 8'i yukarı yazıyoruz bölü. Hemen aşağı bakıyoruz. Yatay eksende 4 dakikalık bir zaman geçmiş. 8'i 4'e bölüp yanına x'i yerleştiriyoruz. Gerekli sadeleştirme işlemi yapıldıktan sonra y eşittir 15 eksi 8'i 4'e bölersek 2x oluyor. Gerekli sadeleştirme işlemi yapıldıktan sonra soruyu çok kolay bir şekilde cevaplayabiliriz. Şimdi bize diyor ki mum yakıldıktan kaç dakika sonra tamamen biter? Zaten birim dakika olduğu için hiçbir problemimiz yok. Mumun tamamen bitmesi demek arkadaşlar boy uzunluğunun sıfır olması demektir. Tekrar söylüyorum. Mumun tamamen bitmesi demek boy uzunluğunun tamamen sıfır olması demek. Boy uzunluğu dediğimizde düşey eksen olduğuna göre, düşey eksende y olduğuna göre bu denklemin çözümünü bulurken y yerine sıfır yazacağız ve x'i bulacağız. Hemen yazalım. Evet, 15 eksi 2x'i sıfıra eşitleyerek x değerini bulmaya çalışacağız. Eksi x'i diğer tarafa atarız. 15 eşittir 2x oluyor. Her iki tarafı x'in katsayısı olan 2'ye bölersek eğer 2'ler sadeleşiyor. Ve buradan da 15 2'ye tam olarak bölünmese de dikkat ederseniz şıklarda zaten tam sayı olmayan şıklar da var. 15'i 2'ye bölersek eğer sonuçta 7,5 olacaktır. 7,5 da E seçeneği doğru cevap olacaktır arkadaşlar.
Evet, yine DGS'de sıkça sorulan soru tarzlarından bir tane daha. Şimdi buradaki fark şu arkadaşlar. İki tane çizgi grafik verilmiş. İki tane çizgi grafik de olsa yapmamız gereken iş şu aslında. Verilen grafiklerin denklemlerini ayrı ayrı yazarak denklemleri yazdıktan sonra da istenen neyse bulmaya çalışacağız. Bakalım. Şimdi A ve B ağaçların boylarının zamana göre değişimini göstermektedir diyor. O halde biz önce burada A ve B ağaçlarının ayrı ayrı boylarının zamana bağlı olan değişimini ayrı ayrı bulalım denklem olarak. Şimdi şöyle yapalım. Önce A için bulmaya çalışalım. A için bulmaya çalışalım. Bakın A kaç ile başlamış burada? 30 ile başlamış. O zaman Y eşittir diyoruz 30. Artan bir grafik olduğu için hemen yanına artıyı ekliyorum. Devam ediyorum. 30'dan A için söylüyorum 50'ye kadar 20 birimlik bir artış söz konusu arkadaşlar. 20 birimlik bir artış olduğu için yukarıya 20'yi yazıyorum bölü. Hemen bakıyorum, tekrar söylüyorum, A için bakıyorum dikkat ederseniz. A'daki zaman 4 ay olarak verildiği için 4'e bölüp yanına x'i yerleştiriyorum. Gerekli sadeleştirme işlemi yapılırsa y eşittir 30 artı 20'yi 4'e bölersek de 5x olacaktır. Şimdi bu bizim birinci denklemimiz. Bu bir kenarda duracak. Hemen geliyorum ikinci denkleme. Bu sefer B ile ilgili olan denklemi yazacağız. Bakalım hemen B diyelim buraya. Dikkat ederseniz bu sefer B kaç ile başlamış burada? 60 birimle başlamış. 60'ı yazacağız. Tabii y eşittir diyoruz. 60. Yine artan bir grafik olduğu için artıyı yazıyoruz. Dikkat ederseniz B için şu köşeden geçtiğine göre 60'tan 70'e gelene kadar 10 birimlik bir artış söz konusu. Ancak geçen süreye dikkat edersek 5 birimlik süre geçmiş. Yani bu sefer 10'u 5'e bölmemiz gerekecek. 10 bölü 5x diyoruz arkadaşlar. Evet, yine gerekli sadeleştirme işlemi yapılırsa y eşittir 60 artı 10'u 5'e bölersek de 2x olacaktır. Şimdi bizden istenen nedir? Bakın diyor ki kaçıncı ayda A ve B ağaçlarının boyları birbirine eşit olur? Boylarının birbirine eşit olması demek, dikkat edin boyu düşey eksen olarak vermiş. Yani düşey eksen kim demiştik? Y demiştik. Boyların eşit olması demek aslında Y bileşenlerinin eşit olması demek. Yani şurada bulduğumuz 30 artı 5x ile 60 artı 2x'in birbirine kesinlikle eşit olma durumunu soruyor aslında. Bunları birbirine eşitleyip denklemler yardımıyla x'i bulmaya çalışacağız. Yani sorunun çözümü şudur. 30 artı 5x eşittir 60 artı 2x yazdıktan sonra sizin de bildiğiniz gibi Bir bilinmeyenli denklemlerde bilinenler bir tarafa, bilinmeyenler diğer tarafa atılarak çözülür. Ve her zaman küçük olan bilinmeyen büyük olan yanına gider. Bu artı 2x'i 5x'in yanına geçirirken eksi 2x olarak geçiriyoruz. Şuradaki 30'u da 60'ın yanına atarken tabii ki eksi 30 olarak atıyoruz. 5x'ten 2x giderse 3x kalıyor, eşittir. 60'tan da 30'u çıkarırsak sonuç 30 oluyor. X'i bulmak için de her iki tarafı 3'e böleriz ve x eşittir şuradaki 3'ler sadeleşir. 30'u 3'e bölersek de 10 oluyor. O halde bizden istenen sonuç kaçıncı ayda A ve ağaçların boyları birbirine eşit olur? Doğru seçeneğimiz E şıkkı, yani 10. ay olacaktır arkadaşlar. Yine az önce çözdüğümüz soruya benzer bir örnek. Yine aynı yöntemle yapmaya çalışacağız. Yine bizden istenen nedir burada? Bu sefer iki tane bitkiden bahsetmiş. A ve B bitkisi diye. Boyları kaçıncı ayda birbirine eşit olur diye soruyor. Yine yapmamız gereken şu. A bitkisinin boyunu zamana bağlı değişimini veren denklemi yazacağız. B bitkisinin boyunun zamana bağlı değişimini yazacağız. Ve yine bunları birbirine eşitleyerek çözüme ulaşacağız. Hemen A ile başlayalım. A için diyelim. Şimdi A ile başlarken zaten daha önce gördük. Dikkat edersek 30 ile başlamış. O zaman Y eşittir 30 diyoruz. Grafik artan bir grafik olduğu için yanına artıyı yazıyoruz. Tekrar bakıyoruz. 30'dan nereye kadar artmış? 40'a kadar. Arada 10 birimlik bir fark var. Peki geçen süre ne kadar? 5 ay kadar süre geçmiş. O zaman 10'u yukarı yazıyoruz. 5'i aşağı yazıyoruz ve yanına x'i yerleştiriyoruz. Yine gerekli sadeleştirme işlemini yapacak olursak y eşittir 30 artı 10'u 5'e bölersek eğer 2x olacaktır. Bu bir kenarda duracak. Sonra hemen B'ye geçeceğiz. Arkadaşlar B'ye geçerken de şuna dikkat etmemiz gerekiyor. Verilen grafikte başlangıç noktası 0 olacağına göre, başlangıç noktası 0 olacağına göre şunu bilmemiz gerekiyor. B için yazacak olursak y eşittir 0 ile başladığı için 0 diyorum. Grafik artan olduğu için yanına artıyı yazıyorum. Sonra dikkat edersek eğer B ne kadar artmış? 0'dan 60'a kadar 60 artmıştır. Bölü. Ne kadar sürede artmış? Yine 5 ayda. 5'i de aşağı yazıyoruz ve yanına x'i ekliyoruz. O halde y eşittir 0 yazmanın bir anlamı yok. 60'ı 5'e bölersek eğer 12x olacaktır. Yine A'yı ve B'yi iki tane denklem olarak yazdık. Bizden istenen yine boyları kaçıncı ayda birbirlerine eşit olur? Boylarının eşit olması demek yani Y bileşenlerinin eşit olması demek. Y'lerin eşit olması için de şu iki tane denklemi birbirine eşitleyerek çözüme ulaşacağız arkadaşlar. Evet, o halde 12x eşittir.
30 artı 2x diyoruz. Yine bilinenler bir tarafa, bilinmeyenler diğer tarafa atılırsa 2x'i 12x'in yanına atarsak eksi 2x olarak geçer, eşittir 30 diyoruz. 12x'ten 2x giderse de 10x eşittir 30 oluyor. X'i bulmak için her iki tarafı 10'a böleriz. X'in katsayısı 10 olduğu için onlar sadeleşir ve x eşittir 30'u 10'a bölersek de sonuç 3 olacaktır. Yani doğru seçenek yine E şıkkı olacak arkadaşlar.